Evet, birinci arkadaşlar dört Haziran Çarşamba günü girmiş olduğunuz din kültürü sınavını birlikte çözeceğiz. Şimdi e, her şeyi bir düzen içinde yapmıştır, bir rastgele yapmamıştır, planlı bir şekilde yapmıştırdan bahsediyor. Yani kaderi anlatıyor. Her şeyin, evrende her şeyin bir düzeni vardır, bir ölçüye göre yarattık. Yani A seçeneğinden bahsediyor. Evet, ikinci sorumuzda Yusuf'un bu anlayışı hangisiyle örtüşür diyor. Yardım ettikten sonra konuşmayın diyor, anlatmayın diyor. Yaptığınız iyiliği başa kalkmayın diyor. Yardım ederken alçak gönüllü olun diyor. A seçeneğine ulaşabilir. Ee, üçüncü soruda zarureti hamse yani İslam'ın dinin esaslarından bahsediyor. Akıl, zihin dediği için aklın korunmasıdır. B seçeneği. Evet, dördüncü soru evrensel yasalar ya da sünnet, sünnetullah ya da adetullah, işte onlardan birisini soruyor. Çiçek açar büyür diyor, çiçeğin hayat döngüsünden bahsediyor. Yani canlıların yaşam döngüsünden bahsettiği için biyolojik yasalar. Evet, beşinci soruda hangisi sadaka kapsamında değerlendirilmez diyor. Yaşlı bir kimsenin çantasını e, taşımak evet. Engelli bir kimsenin karşıdan karşıya geçerken evet. Birini kırıcı bir dille eleştirmek kötü bir şey. Yani sadaka olmaz. İnsanlara güler yüzlü selam vermek olur. C seçeneği olacak. Evet, altıncı soru Asır suresini anlatıyor. İnsanlara sabırlı olmaları gerektiğini tavsiye ediyor. Sabrı tavsiye eder diyor. Doğruluk ve sabır kurtuluş için gereklidir. Ee, güzel davranışlar gösterin, sabredin diyor. Hem toplumsal hem de e, bireysel sorumluluklarınız var diyor. İman eden kimse faydalı işler yapmaktadır diyor. Evet, burada bakın toplumun iyiliğine katkıda bulunur diyor. Ama insan katında yalnızca iman, Allah insan katında yalnızca imandan sorumludur. Değil. E, çünkü seçtiklerimizin sorumluluklarını da Allah'a karşı vermek zorundayız. Seçeneğimiz A olacak arkadaşlar. Evet, şimdi Hazreti Muhammed'in doğru ve güvenilir bir kişi olduğu özelliğinden bahsediyor. Bu hangi sıfattır? El-Emin. Hatemül Enbiya en son peygamber olduğudur. Üsve-i Hasene güzel örnek oluşudur. En-Nur aydınlatan anlamındadır. Bize burada sorduğu sıfat doğru ve güvenilir, el-emin olacak. Evet, burada bu metinden çıkarılacak en doğru bilgi diyor. Allah diyor Kur'an-ı Kerim'de sadece Allah'a iman etmek, namaz kılmak, yani İslam'ın şartlarını yerine getirmek değil, insanların birbirlerine karşı sorumlulukları da vardır diyor. C şıkkı bunu çok güzel anlatır. Kur'an inanç ve ibadet konularından bahsetmesinin yanı sıra sosyal ilişkileri de düzenler. İşte yetimlerin korunması, komşuya iyi davranma, alışveriş, dürüstlük, dürüstlük gibi şeyler toplumsal konulara da girer. C olacak seçenek. Evet, burada e, Hazreti Peygamber'in çevresindekilerin tecrübelerine ve görüşlerine değer vermiş, onlara danışmış diyor. Bu istişare etmektir, fikir alışverişinde bulunmaktır. B seçeneği olur. Evet, geldik son soruya. Diyor ki Kur'an-ı Kerim insanı düşünerek hareket etmeye yönlendirir. Doğru ile yanlışı, faydalı ile zarar, iyi ve kötüyü ayırt etmesini sağlar diyor. Kur'an insanı düşünerek hareket etmeye ve kulluk şuuru yani bilinci içinde yaşamını sürdürmeye yönlendirir. B seçeneği burada yukarıda anlatılan La eşleşir. O yüzden seçeneğimiz B olacak. Arkadaşlar geçmiş olsun. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek dileğiyle.